Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber Altın Koridor'unda wanwan oynayacağız efendim. Bayağıdır şöyle adam akıllı bir A D C videosu atmıyordum. Bugün bir A D C olsun dedim. Umarım güzel işler çıkarabiliriz.
Her atış hassas bir hesaplamadır.
<clears throat>
Sıfır ve birlerden oluşmuş mükemmel bir varlığım.
Şu an fazla agresif yapıyor. Niye böyle yaptı anlamadım. Kalkanını kullandı an geri çekilsek yeterli bizim için. Ya Hanabi'ye karşı laning'de zaten dört seviyeden sonra ağır bir üstünlüğümüz var.
Düşünmesi normal mi?
dört seviyeden sonra istediğin gibi agresif yapabiliyorsun. Öncesinde de ikinci skill'i yemezsen Hanabi'nin yani e, lane'de ayakta kalıp cevap verebiliyorsun. Lan oğlum. Keşke gelmeseydin, çalacaktım onu.
Üç, iki, bir, ateş!
Aha, kaçırdı mesela. Şu an öldü. Kalkanı da yok. Güzel. Ha, oyun başı böyle kill alıp öne geçersem wanwan'da gerçekten affetmem. Bu hero ile öne geçince cellat gibiyim. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen like atın ve yorum yapın. Bu gerçekten önemli. Yayın yaptığım için kanalın, e, videolarının algoritması biraz değişti. Bu yüzden şu an biraz daha fazla önem arz ediyor yorum ve like'larınız.
Ben
Şimdiden teşekkür ederim. O benim burada olduğumu bilmiyor bence.
Mükemmellik doğamda var.
Niye bu kadar agresif yapıyor? Ben lose matchup'ta değilim ki bu kadar. <laughs> Yani benim direkt lose matchup olduğumu falan mı düşünüyor?
Çoğunu düşünerek geçiririm.
Allah Allah. Sen nereden çıktın lan? Ay arkadaş. Bu Alucard'ın da dash'i kesinlikle bitmiyor. Buna da gıcık kapıyorum bu sıralar. Acayip değişik bir çar ya. Bir tur düştük. Bu arada sponsorum olan Playsel'e e, videonun açıklamasındaki linkten üye olursanız bana fayda sağlamış oluyorsunuz. Oradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Çeneler değil, eller çalışsın.
Geliyorum ben de.
Biraz şarj olmaya ihtiyacım var.
Kufra'nın flash'ı yok. Julian'ın zıplatması yok. Güzel.
Bir androidin elektrikli kuzu düşünmesi normal mi? Enerji patlaması başlasın.
Güzel, benim işler bayağı yolunda gidiyor şu an. Yani ben bu maçı taşırım.
Arka tarafında başka bir
Geldim. Oo. Şuradaki farmlara da ortak olalım. Yalnız bu ölecek gibi de durmuyor çok daha iyi. Tamam. Bu Wanwan emojisi için ne uğraşlar verdim var ya. <laughs> Şu emojiyi almak için uğraştım baya.
Anlaşıldı. Enerji patlaması başlasın.
Güzel hocam. Bundan sonra beni tutamazlar gibime geliyor da. Yine de belli olmaz. Rakibi görmüyorum. Bedavadan düşmek istemiyorum. Aynen doğru tahmin ettim yüksek ihtimal.
Mükemmellik doğamda var.
Hani bir buradan gelirse yine ölür. Gelmiyor.
Sıfır ve birlerden oluşmuş mükemmel bir varlığım.
Ah arkasından da tutsa var ya nasıl üzecektim. Alt kule gitti de problem değil. Ben ondan geri alırım o kuleyi. Ee, biz fightları kazandırmamız bir tık daha önem arz ediyor şu an.
Bu hero ile geri düşünce o kadar kötü oynanıyor ki. Hiç sevmiyorum geri düşmeyi. Öldün sen. Geri düşmediğiniz sürece yani her türlü oynanıyor. Ama böyle iki üç kere koridorda düşünce itemlere bayağı muhtaç bir kahraman. Bu kadar düştükten sonra comeback atamıyorsunuz bu char'la. Bir de bence late'e çok güçlü değil. Orta oyunu biraz daha kuvvetli bu char'ın. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Bir durum olursa çip zaten ışınlıyor. Blue'da biri var.
Çeneler değil, eller.
<clears throat>
Vaktimin çoğunu düşünerek geçiririm.
Bunu da keser miyim? Kestim. Güzel. <laughs> Bayağı iyi gördük vallahi açıyı. Vahşi gelir mi? Gelmeyecek ya. Ben oraya gidip onu keserim de. Ee, yetişmez yine de. <coughs> Aynen. Harika oyun, harika oyun. Şu buff'ı alayım ben. Hak ettim bence. Bizimkiler son pick görerek alıp. Sisi gereği sen mi kuturdun? <laughs> Bu arada trio girdik. Sisi, ben ve Cecilion. Geldim. Lan bura nere? Güzel. Bir manyak daha gelir mi? Okey. Anabi nerede? Aha burada.
Mükemmellik doğamda var.
<laughs> Attık pentayı. Vallahi billahi bir manyak bir penta. Güzel oldu hocam. Güzel. Severiz. Tam da videoya denk gelmesi en bayıldığım şey. Bu sezon çok fazla penta atıyorum. Nedenini bilmiyorum. Daha sezonun başındayız. dört veya beşinci penta oldu. Güzel. Bundan sonra beni tutamazlar gibi de bunu, bunu almayacağım.
Üç, iki, bir, ateş!
Hmm.
Bir an elektrikli kuzu düşünmesi normal mi?
<coughs> Bu maç otuz kill var gibi gözüküyor ya bu gidişle. İşte kahramanın en sevdiğim olayı bu. Bir kere öne geçtim mi böyle.
Bakalım. Bir androidin elektrik
Harika oyun, harika oyun.
Vaktimin çoğunu düşünerek geçiririm.
Güzel. <coughs> İyi şeyler yapmadı size Wanwan. <laughs> Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Bence güzel ve kaliteli bir maçtı. Bir like hak ettik. Ee, diğer maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selamlar yeni videodan. Bugün Altın Koridor'unda wanwan oynuyoruz. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Rakiplikler bayağı sıkıntı oldu. Çok hareketliler. Özellikle Hayabusa ve Kagura direkt tekleme potansiyeline sahip Wanwan'ı. Biraz dikkatli oynamamız gerekiyor ben.
<laughs> Hadi yakalasana.
Dün biraz ee, video işini atamadım. Sebebi şu arkadaşlar. Birkaç gündür doluyum ve yoğunum. Tam videolara yetişemiyorum. Her gün gelmiyor videolar ama yayın yapmaya çalışıyorum.
Saydım.
Nasip olursa bugün açacağız.
Aa, güzel trade ya. Ya. Biliyordum bunun geleceğini. Benim hatam. Kanka Hayabusa'yı kesseydin keşke. Hayabusa'yı kessen Irithel kaçamazdı diye düşünüyorum. Hmm. Bence daha iyi oynayabilirdiniz orayı. Elinizle verdin. Benim farmı da bir tur aldın galiba. Dikkat etmedim ama. Neyse.
O kibrinle hiçbir yere varamazsın. Söylenene değil, gerçeğe bakın.
<clears throat> Vallahi Counter Jungle'a da başladılar. İşler sıkıntı gözüküyor. <laughs> F F altıda. Yok, F F'lemeyelim bence. Çevirebiliriz. Ben bir tane solo kill atsam şu arkadaşa oyunum açılır.
Ha, keşke biraz daha uzun olsaydım.
Güzel, Irithel'in ultisi yok. Şöyle biriktirelim bakalım. Şu an bu çizgi güzel.
Oklarım hedef ayırmaz.
Güzel, bu iyi oldu. <clears throat> Çek abi base'i. <coughs> Farm durumunu düzelttik.
Asla ıskalamam.
Düşman kayıp. Geliyorum ama kesebilir miyiz bilmiyorum. Ultim falan hiçbir şeyim yok.
Zengin etek giydiğini hayal etse de.
Benden bu kadar bir base atayım. Irithel de ultisi yok.
Düşman kayıp.
İyi ya, bir şeyler yapıyoruz. En azından cevabımız var. Direkt böyle çaresiz bir maç değil.
Hadi yakalasana.
İrtel'e bir tane daha solo kill atabilirim derken bu adam mid'e gitmiş. Hemen iteyim burayı. Yol üstünde beklesem de atabilirim de ben farm alacağım.
Asla ıskalamam.
Şu an nereden gold bulursam almaya çalışıyorum. İtemleri daha erken bitirelim. İlk item doğa rüzgarı satın almış bu arada.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Aslında arkası yok. Neden bu kadar korkuyor? Bilmiyorum. Birader girip alacaksın mı ringi onu? Yoksa ben telefonunu elinden alıp ben mi gideyim koşayım alayım ringi onu? Adamlar yetişti fightlamaya.
<laughs> Hadi yakalasana.
<laughs> Adama danaya girer gibi girdik. Kulemiz gitmesin.
Ha, keşke biraz daha uzun olsaydım. Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Yani onun ultisi olmadığı için şu an ben biraz daha avantajlı konumdayım. Yakalarsam bir yerde falan direkt solo kill'i çakarım. Tamam. Keser herhalde. İyi bari.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Bizim eleman kime ulti atacağını bilmiyor. Lan yeni oynuyorsun. Ne bileyim. Az önce de aynısını yaptı. Çok da zor da bir kahraman değil. Tutup seçeceksin sadece. Antin kuntin adamları seçiyordu. Gözüme battı ya bir kere. Susmam valla. <laughs>
Oklarım can yakar.
Şuna bak. Bu pitlerde bu arada gerçekten hasar çıkarmak çok zor şu an.
Hayal etsene.
Full kontrol oynayacağım da botun hali biraz kötü. Ya yaptığı harekete bak.
Hmm, keşke biraz daha uzun olsaydı.
Güzel hocam.
Söylenene değil, gerçeğe bakın.
<coughs> Bana gölge arıyor şu an.
Asla ıskalamam.
Aa, atamadım ultiyi. İyi güzel. Bak direkt maç başı F F F F demeye gerek yokmuş. Bir şekilde karşılık veriyoruz, kapışıyoruz.
Zengin etek giydiğini hayal etsene.
İyi güzel. Doğa rüzgarı yok. Bir de buradan çıkmam lazım. Devam edebiliriz.
Hadi yakalasana.
Hala buraya dönen yok. Hayabusa gelmiş, okey.
O kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Bunu hemen bir çakallayayım ben. <coughs> Lord öncesi falan bir fight dönerse olay yapalım. Aa! Benim doğa rüzgarım vardı. Ben onu yemliyordum sonuna kadar da. Kilidin ne tarafta kaldığını da göremedim. Solda kalmış. Ben de diyorum kilit niye açılmadı? Kilit solda kalmış, ben sağdan vuruyorum. Daha iyi oynanabilirdi. İyi var. Lan ben de diyorum. <laughs> Adam bembeyaz oldu, etrafındaki şeyleri göremedim.
Güzel. Ultisiz oynuyoruz Wanwan'ı ama işe yarıyor. Güzel güzel.
Olsaydım.
<clears throat>
Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Vallahi bilmiyorum, önden bir pozisyon gerekiyor. Öldü galiba. Aynen. <clears throat> Gözlerim yanıyor. Niye böyle çözemedim ama bir gözüm yanıyor.
Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Vallahi biz de buff'ları dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Haritada yapacak bir şey kalmadı. Baksana abi. Fight'a gelince olay böyle. <laughs> Gelmeyince başka. Neyse şu Lord'u alırsak problem kalmaz.
İyi denedi ha. Başladık yine ya.
O kibrinle hiçbir yere varamazsın.
İyi güzel. Lan oğlum nereye gitsem direkt Hayabusa Kagurası Magurası eksik olmuyor. Neyse finishlendi sanırım maç. Keselim bunu. İyi güzel. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. Ee, izleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Güzel maçtı ya. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.